Hafta gittim. Ne yapıyorsunuz kızım, iyi misiniz? İyi baba. Bu.
E bitti bu kadar.
Yani normalde parka çıkartıyordum, ilgileniyordum.
E niye çıkarmadın?
Tamam işte niye normalin dışında
Okul zamanı alışverişlerini yapıyorum.
Niye çıkarmadın o gün parka?
davrandınız?
O gün çıkmadılar hocam.
Çıkalım dedin mi?
Nasıl çıkmadı?
Hayır de demedim o gün çıkalım.
Niye?
Ya hiçbir şey öyle aklıma gelmedi yani. Beni kahve içmeye çağırınca oturdum.
Başka bir işi vardı.
Ben baldızım da oturmuş böyle.
Şimdi bak Bülent Bey, bak bir şey söyleyeceğim. O kadar, bak Bülent Bey o kadar çok kafadan atıyorsun ki.
Leş şekli koltuk takımı. Evet.
Tamam. Yani senin orada o kadar zaman o zaman o kadar zaman harcayarak ve gittiğim bir yol var.
Çok şükür bunu da bildim.
Evet.
Tamam, çocuklarımı görmek için gittim diyorsun. Çocuk görmek demek çocuğu alırsın, bir ihtiyacınız var mı dersin, okula gidiyorsa kırtasiyeye götürürsün, bir şey yaparsın, eğlendirirsin. Bu da en az herhalde yarım kahve içme süresinde olmaz. Ondan sonra da kendi evine geri dönersin. Sen şimdi oradaki madem o kadar yol gittin, kendi çocuklarına vakit geçirmedin de e, kızları bakkala kaçmış e, aileyle beraber daha çok oturmak için mi onların yanına koştur koştur geldin?
Ben eski eşi, bak eşimi, yeni eşi Murat bir şey demesin diye ben oradan hemen ayrıldım.
Onlar da seni o evde istemiyorlar ki. Onlar seni istemiyorlar ki.
He, normalde Murat da istemiyor, benim parka dahi gelmemi istemiyor.
Kim?
Murat yani.
Kim Murat?
Eşimin şimdiki eşi, kocası. O dahi diyor ki, kurtul bundan diyor artık ya, ver çocuklar da diyor, niye zırt pırt geliyor diyor.
Ben onu, benim sorum o değil ki. Doğru söylüyor, rahatsız etmeyin insanları, defolun gidin insanların hayatından.
He.
Bir kadın istemiyorum dedikten sonra artık bir erkek alacak ceketini çıkacak gidecek.
Niye diyor geliyor?
Defol git hayatından yani. Israr etmenin bir anlamı var mı? Senin yanındayken hoş tutsaydın da o da gitmeyeydi. Sana dört tane çocuk yapana kadar kadın iyiydi, hoştu, demek ki artık ne oluyor? İnsanın da bir dayanma raddesi var. Böyle tak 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 bir yerden sonra demek ki insanın gözü kararıyor. İyi yapmış. O değil ki sorum. Burada Nur'un ailesi var. Nur yok, kaçmış.
Evet.
Senin deyiminle de bakkala kaçmış. Ama sen şimdi bu aileyle oturmak için niye kendi çocuklarından vazgeçiyorsun? Bir yarım kahve içilecek kadar gidiyorsun geliyorsun. Niye onlarla vakit geçirmiyorsun da bu ailenin yanına gidiyorsun?
Ya işte eski, şu anki eşi istemediği için diyorum abla. Ben normalde parkta da istemiyor.
Şu andaki eş istemediğiyle benim sorumun ne alakası var?
Bak, bana gönderdiği mesajlar var abla.
Bak arkadaşım, arkadaşım sen şimdi Fahriye'lerin evinde değil misin?
Bana gönderdiği mesajlar var.
Sen hamile misin Fahriye?
Evet, üç ayda.
Aa kaç aylık?
Bilmiyorum, daha doktora gitmedim.
Gitmedin. Aa buradayken götüreyim şimdi tutunca fark ettim maşallah. Çok da zayıf ya, bayılıyorum böyle hamilelere. Arkadan falan hiç belli değil. Ben otuz iki kilo aldığım için hamileliğimde. <laughs> Şey, şimdi burada bunun Nurların evi. Tamam mı? Burası da senin eski karının istenmediğin evi.
Evet.
Bunlar da seni istemiyor. Bunlar da seni istemiyor. Tamam mı? Zaten şimdi burada kadın kaçmış. Sen de ister istemez bu aile de bak kendin söylüyorsun. Karının yerini biliyor ve sana söylemiyorlar diye onlara aslında kızgınsın.
Evet.
Şimdi burada zaten seni istemeyen ve kızgın olduğun bir aile var. Buradan kalkıyorsun. Onlara bir gidiyorsun, bir saç kavurma yapıyorsun.
Allah'ım yarabbim. Sonra oradan kalkıyorsun. yirmi dakikalık senin deyiminle, benim benim ölçmeme göre, arkadaşlarımızın ölçmesine göre kırk dakikalık mesafeye gidiyorsun. Burada da çocukların var. Çocuklarını görmeye gidiyorsun. Şimdi evet. Sen tam görmek fiilini anlattın. Gördüm. Yani şuradan geçerken şu çiçekleri gördüm, devam ettim. Çocuk böyle mi görür?
Yok, normalde ilgilenmek lazım.
E sen öyle yapmışsın. Sen bu kadar yol gelmişsin. Evet. Çocuklara şöyle bir bakmışsın. Ondan sonra buradan tekrar geri dönüp zaten istenmediğin ve kaçan karının da orada olmadığı bir aileye geri dönmenin nedeni ne? Ama bak nedeni ne biliyor musun? Sen buraya tekrar geri dönüyorsun. Şimdi aile o sırada parkta, anne falan.
Tabii.
E bu çocuk da on üç yaşında pazara gidiyor, ona gidiyor, buna gidiyor. Aile parktan Bülent Bey geri dönmeyince teker teker yürüyerek evlerine geri geliyorlar. Sonra bakıyorlar. Çocuk evde yok, aralarında bir konuşma başlıyor. Yani nerede bizim çocuk var? Ha Bülent bizim koşa koşa tekrar geliyor ki bunların yanına. Sen de onlarla beraber aa, aa nerede diye arıyorsun. Sen otur, o zaman çocuğunu alıp gezdirsene, çünkü sen eğer onlarla olursan sana diyecekler ki en son biz seni Celal'le bıraktık. Nerede Celal demesinler diye ve sen de bir yere gitmiş olma göz, görünsün diye bir şey olma. Gidiyorsun, gerçekten görüyorsun, geri geliyorsun. Onlarla beraber vah vah Celal nerede diyorsun. Senin bir daha daha bu evde işin yok ki. Senin, de, senin ne işin var daha bir daha?
Bir de o gün silahı kardeşime veriyor.
Ya normal bir gidecek yerim yok. Ya halamgile giderdim, ya bunlar çağırdım bunlara
E git.
E biz sana çağırmadık.
giderdim. Başka bir yere gitmiyordum ben.
Sen bizim evimize neden geldin?
Yani başka bir, ya halamlara giderdim.
He, çağırmıyorlar, istemiyorlar ki seni.
Abla kendileri çağırıyorlardı ya.
Kimse istemiyor
Hayır, yalan söyleme.
Lütfen kendileri çağırıyorlardı.
Fahriye doğum yaptı dedi ya. Benim Fahriye zaten on üç yaşındaydı, evli değildi. Benim kardeşim kaza yaptı dedi ya, çağırıyorlar. Hatta dinleyebilirsiniz. E benim kardeşim dokuz dokuz yıl onca şey kaza yapmış.
Daha buraya gelmeden abla üç ay önce babası çağırdı.
Bu ödülle ne ilgisi var? Doğru mu?
Beni aradı.
Doğru mu?
Avukat getir bu davayı mahkemeye ver. İki tane avukat götürdüm ben bunların evine.
Benim oğlum bir yaşında.
Avukatlar
Yalan yalan söylüyorum
Yalan
bağlasın iki tane.
böyle.
Fahriye doğum yaptığında beni aradılar.
Bak bana cevap verir
Afyon'dayım
Sen yoktun
misin?
ablacığım.
ki, sen Hatay'dın.
Niye döndün?
Ne ya sen arasınlar?
Heh.
Niye döndün?
Bak diyorum ki normal benim gidecek herhangi ya halamgile giderim.
Bülent Bey.
Bak ya bunlara.
E tamam, al çocuklarını gez. Al çocuklarını gezdir.
He. Başka bir yere gitmiyorum.
Al, al çocuk.
Ben yeri geldi iki ay gitmedim, çocuklarımı görmedim.
Tamam o gün gitmişsin ya, niye gezdirmedin?
İşten dolayı. Ya fazla şeyim yoktu yani, artık param yok. Bak en son üç yüz elli T L'm vardı. Onu da bıraktım. bir lira daha uygun param yoktu.
E annem gile nasıl
O zaman niye
E niye o zaman
yemeği getirdi?
kırk dakikalık yola gittin?
Celal'in eline dört yüz lira verdin o zaman?
İşte bak adama olan borcumu dedim. Bir ay, bir buçuk ay olmuş.
Sen o kadar borcuna sadık adam olsan beş yılda gider öderdin o dört yüz lirayı.
Heh. Ve ondan sonra diyorum mahalleden ayrıldım, unuttum gitti bu adamı.
E demek ki sen o kadar da borcuna sadık bir insan değilsin.
Heh.
O gün mü borcunu?
Yok sadığım yani. Borçtan yana benim sıkıntım yok.
E o zaman senin cebinde altı yüz elli lira vardı.
Şu anda çok şükür kimseye bir lira borcum da yok.
E tamam o, o gün cebinde altı yüz elli lira vardı o zaman. dört yüzünü Celal'e verdin, iki yüz ellisini kime?
üç yüz elli lira verdim ben. Eşime üç yüz elli lira verdim.
Tamam o zaman yedi yüz elli lira vardı cebinde.
Evet, yedi yüz elli lira.
Yani titeber.
Evet aynen.
Bugün üstüme başta bir lira para kalmadı.
Nasıl bize yemek getirdin?
Bir lira para kalmadı.
Niye?
Doğru, annem yana yemeği nasıl getirdin üstünde para yoksa?
Ya yok işte ona verdim, ona verdim, oturdum. Ben dedim yarın pazartesi iş yerinden tekrar avans alırım.
Bu kavurma için eti falan kim aldı?
Efendim?
Kendisi.
Kavurma için eti falan kim aldı?
Onlar bir gün önceden normalde almışım, benim dolapta var. Dolapta var.
Sen aldın
Allah
Tavuk ve et
yani.
Allah.
dolapta var, benim buzdolabında var.
Yemeği getiriyor ya. Annem
Tamam da senin
Heh.
gile diyor ki yemek yapın hadi.
buzdolabına havadan uçmuyor. Onu da birisi alıyor kasaptan. Kim aldı?
Ya tek kalıyorum, ben evde tek yaşarım. Çocuklarım bu yok. Çocuklarım da annelerinde, ben evde tek yaşıyorum.
Tamam beyefendi, eti kim aldı eti?
Tek. Eti ben daha önceden almışım. Benim buzluğumda, benim evimde.
On kişilik eti.
Yahu daha öncesi daha sonrası yok.
Heh.
Şimdi bunlar burada kaç kişi? Madem sen tek başına yaşıyorsun iki yüz elli gram kavurma alırsın. Sen iki yüz elli gram mı saç kavurma yaptın?
Yo normal bir kilo, bir kilo et vardı benim evde yani dolapta.
Hı.
Normal iki tane parça tavuk vardı dolapta.
Ya.
Bayağı kaldı o yani. on beş yirmi gün dolapta kaldı.
Tamam yani
Senin evinde mi?
Heh.
eti sen aldın yani.
Evet. Yani benim evden getirdim ben eti.
Ne zaman getirdin?
Tamam senin eve kasap kendisi mi bırakıyor? Gidiyorsun alıyorsun işte.
Hayır ben kendim gidip alıyorum.
Tamam yani eti sen aldın yani sonuç itibariyle.
Onu ben aldım ablacığım onu. Tek kaldığım için diyorum ki
Aa bak ben sana bir şey söyleyeyim. Ben senin evden neden karılarının kaçtığını anladım. Sen adamı çıldırtırsın. Ben sana bir şey söylüyorum.
hayır abla.
Eti kim aldı diyorum ya. Eti kim aldı?
Ben aldım diyorum ben. on beş yirmi gün önce ben almışım dolapta et.
Tamam sen aldın.
Tek kaldığım için.
Bir gün önce dedin demin.
Hayır bir gün önce değil.
Hayır demin.
Şimdi dedin.
Eti bir gün önce
Dedim ki
Bir
aldım dedin.
dolapta et.
gün önce dedim, bir gün önce.
Aynen öyle dedin. Yalan
Bak
Derdim.
unutulur.
neden biliyor musun? Çünkü bir yalan söylemeye başladığın zaman Şevki Hocam'ın dediği gibi doğruyu söylemek rahattır.
Tabii.
Neyse anlatırsın.
Ben her şeyi anlatıyorum ablam.
E bir gün evvel mi aldın eti o zaman, on beş gün önce mi aldın?
Neyse onu anlatıyorum.
Bir dediğin bir dediğin tutmuyor.
Ben on beş gün önce et aldım dolapta.
Hı.
Bir gün önce belki tezgahın üstüne çıkarmış koymuş olabilirim. Buz tuttuğu için tezgahın üstüne koymuş olabilirim.
Peki niye on beş gündür... Peki bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Neden bu aileye gidiyorsun da on beş gün önce aldığın etle kavurma yapmıyorsun da yapıyorsun da niye kendi çocuklarına yapmıyorsun? Senin evde de çocukların yok mu?
Yok çocuklarım işte diyorum.
E işte al o zaman.
Tek kalıyorum.
Al o zaman çocuklarını getir evine, saç kavurmayı kendi çocuklarına yap.
Heh. Ya doğrudur. Orada hatam yani. Çocuklarıma götürebilirdim.
Ama sen şimdi benim ama her ma ama senin şimdi
Eski eşimin yanına.
Ama sen her iki lafta bir hata yaptım diyorsun.
her şeyin çürütüldüğünde hatadır deyip işin içinden çıkamazsın yani.
Ben diyorum yaptığımı yaptım diyorum hocam.
İki lafta bir hatalı davrandım.
Hatamı kabul ediyorum bak.
E, o,
Dediğiniz doğru.
Müge Hanım
bu
Ben eti alıp
on beş.
hataların sonu birikiyor işte.
çocuklarıma götürüp yedirebilirdim. Doğrudur. Ben hatamı kabul ediyorum.
Ama kardeşim şimdi bir
Heh.
<laughs>
hata, iki hata, hataların birikiminin sonucu bu kayıp.
Heh.
Bir, bir on üç yaşında bir çocuğun kaybı var.
Yani ben diyorum ben katılıyorum size, ben normalde onu alıp
Hocam.
Bütün bu hataların birikiminin sonucunda kayboluyor.
çocuklarıma yedirmem lazım. Yani hanımlar niye gitti?
Öyle ben hata yaptım demek de, pardon demek de hallolacak iş değil.
Bu çocuklarımı dövdüğü için gitti.
Senin anlattıkların akla, mantığa uygun değil.
Yani.
Evet.
Değil.
İki defa iki dört.
Ablacığım bak gittiğim günkü bana gönderdiği mesajlara bakabilirsiniz, çıkarttım. Benim arama kayıtlarımı çıkarttın.
Hala mesajlardan bahsediyor ya.
Müge Hanım bir şey
Heh.
Ee,
diyebilir miyim?
Deme.
senin anlattıklarının hiçbiri senin yaşam tarzınla uyumlu değil.
Ben daha önce de bunu söyledim. Ben bu avlu dört tane eşten dördünden de çektim.
Hayır, uyumlu değil.
Bu benim kaderimden.
Kimden?
Dördünden de çektim ben. Birinciden hiçbir sorunum yok. Bıraktı gitti.
Dördü de kötüydü.
Evet.
Ama iyi olan sensin.
Bak bu da burada gördü ikinci eşimi.
Harika.
Üçüncü eşimi de biliyor. Şimdi dördüncü eşimi de biliyor.
Hı.
Ee,
Bu niye gitti? Çocuğumu dövdüğü için. Ve çocuğum, büyük kızım bunu mahkemeye verdi.
Ne zaman?
Birini sırtından ısırmış.
sana bıraktığı
Anlat.
Ne?
çocuk ihmal
Anlat.
Çocuklara şiddet, e,
yüzünden, sana
Sen var mıydın? Ne anlat? Sen var mıydın?
Bülent'in çocuklarına şiddet e, uyguluyordu.
bıraktığı çocuk ihmal yüzünden zehirlenerek ölüyor fare zehrinden.
Evet.
Bunlar kötüydü desem mi iyisin?
Yani.
En iyi ihtimalle ihmal yüzünden ölüyor.
Bak şu anki eşimle de iyiydim.
Bir de yalnız farkında mısınız?
Onunla da kavga ettim.
Ee, mesela son bir haftadır böyle iki üç tane beyefendi stüdyomuza konuk oldu.
Evet.
Bir tanesi tezgah üzerinde bulaşıkları bıraktı diye kadını evden atan.
Evet.
Diğeri yarım saatte çay pişmesi gerekiyormuş ama yarım saatte gelmiyor. Bir de onun çok hızlı karnı acıkıyormuş. Yani iki saatte yemek pişmesi lazımmış ama üç saatte pişiyormuş diye kadını gönderen.
Hı.
Ee, bununkilerin de hepsi kötü. Mesela siz bence toplayın, bir konsey oluşturun. Bir liste hazırlayın. Yani kadınlarla ilgili ne yapmamız lazım? Mesela çayı kaç dakikada demlememiz lazım? Tezgahın üstüne ne bırakılır ne bırakılmaz. Tamam mı? Yani ne, ne olacağına dair.
Tezgah nasıl temizlenir?
Siz böyle bir konsey oluşturun, bir liste çıkartın.
Ya o bende de var ablacığım bak.
Evleneceğiniz kadınlara da böyle toplu bir liste olsun da kadın buna çalışsın.
Şu anki eşim yemekten sonra çayı geciktirdi mi sinirleniyorum ben. Diyorum çay nerede kaldı? Bir an önce getirin çayı.
Ha bak bu da çaya böyleymiş.
Bak o bende de var. Şu anki eşime sorabilirsiniz. Yemekten sonra diyorum ki hemen bana çayımı getirin. Niye geç kaldı?
Niye senin elin kırık mı?
He. Ya işten gelmiş yorgunum.
Senin elin mi kırık? He?
Ee,
O yemeği getiriyor diyorum çay nerede kaldı? Bir saat. Diyorum hemen çayı getir bir bardak içeyim dinlenim.
Tamam sen o, ne var yani bir tane su doldurup altını yakmakla eline şey olmaz.
Yani o bende de var,
ya ça-
İncilerin dökülmez.
doğrudur.
e, kahveye gitsen çay hemen gelmiyor iste- istediğin zaman.
<laughs> Allah Allah.
Yok, kahve alışkanlığım da yok benim. Ben işimden evime, evimden işime.
Vallahi böyle bunlar bir konsey oluşturup bir liste hazır. Ben çok merak ediyorum çünkü ne çıkacak orada.
Vallahi bö- bö- böyle bir evlilik zaten yürümez ki. Kadın kaçar sonunda, olacağı bu.
E istemiyor, şimdiki karısı da kaçmaya çalışmış da işte bırakmamış. Bir de sen kaçan kadınları da bırakmıyorsun abi. Benden gidiyorsa defolsun gitsin.
Ya ufak kızı olduğu için onun da kimi kimsesi yok bunun.
He. Hı.
Bu da eşimle, kızım Tuba'yla Melek'le anlaşamadı. Eşim yanıma oturur, Tuba oradan surat astır kızım. Kızım niye? Eşime derim bir bardak su getir. Eşim kalkar hemen kızım Tuba yanıma oturur. Dizime uzanır. Eşim gelir, görüyor musun Bülent? Yani sürtüşme, eşimi alırım dışarı çıkarım. Dört tane çocuk, baba biz de gireceğiz.
O kadar çok seviyorlar ki.
Kızım biz annenle bir yani baş başa gidip gelelim. Ve olmadı beraber götürüyorum.
Kaç yaşında eşiniz?
Ben çocuklarla hanımların arasında kaldım.
Tamam, eşiniz kaç yaşında?
Şu an eşim yirmi beş yaşında.
Siz kaç yaşındasınız?
kırk beş.
Tamam. Ne senin şimdi kırk beş yaşında adamın yirmi beş yaşında kadına ne işi var?
Ya işte anlatıyorum ya.
Kızın kaç yaşında?
Efendim?
Kızın kaç yaşında?
yirmi yaşında.
Heh, yirmi yaşında kızı olan adam yirmi beş yaşında kadını alırsa bunlar yaşanır. Sen de madem kırk beşsin, sen de o zaman kırk iki, kırk üç, kırk sekiz, elli öyle birini bul da çocuklarına annelik yapsın.
Doğrudur. Doğrudur. Evet.
Kızınla aynı yaşta kadın bulup sonra ikisi geçinemiyor demek de senin problemin.
Yani birini götürüyorum, birine bir kıyafet alıyorum, o başka bir dava, ona bir kıyafet alıyorum, o ayrı. Dedim en son alın parayı, evin geçimini siz sağlayın dedim.
Tamam beyefendi, o zaman ona göre bir tercihte bulunun.
Bak kartlarımı verdim, maaşımı.
Beyefendi ona göre bir tercihte bulunun. Aynı yaşta hem kızınız hem karınız aynı evde olur mu?
Doğru. Yani mecbur dört tane getirdim.
Niye siz, niye siz kızınız yaşında, hayır niye siz kızınız yaşında kadının peşine düşüyorsunuz zaten, en çok kızdığım da o.
Bak eski eşimden aldım geldim. Heh.
Niye siz kızınız yaşında birinin peşine düşüyorsunuz?
Yani tek başına dört yaşında kızı var. Bugüne kadar ben büyüttüm, besledim, baktığım için. Gidecek bir yeri de yok. Bir Afyon'da bacısı var yani.
E, gitmek istiyor.
Onun yanına gidebilir.
E gitmek istiyor. Niye göndermiyorsunuz?
Onun yanında da kalamaz.
E niye git göndermiyorsunuz gitmek istiyor, istiyorsa?
Bak diyorum ki tek başına kalamaz, kızı da var. Kimi kimse, babası ailesi olsa tamam.
Ama kalabileceğine inanıyor.
Başımın tacı, babasına götürün vereyim. Yok ailesi burada.
Beyefendi
Bir
Ay neden
kadın sizden
tane bacı.
kalamasın?
ayrılmak istedikten sonra
Efendim?
Neden kalamasın?
daha neyin ısrarıdır bu?
İşe girer, çalışır, çocuğuna bakar.
Orada ailesi de istemedi. Gitti bir ay kaldı orada. Afyon'da bir ay kaldı. Kaldığı evin kişi de istemedi. Dedi al bacınla beraber gidin buradan dedi.
Beyefendi kadın sizi... Beyefendi, beyefendi sizi istemedikten sonra size ne?
Sen o zaman onun yanına gittin. Ayfi.
Efendim?
Sizi istemiyor. Nereye gidiyorsa gitsin cehennemin dibine.
Ben sırf o küçük kız için, ben Elif için mücadele ettim ablacığım.
Size ne?
Bak bir ay kaldı Afyon'da.
Size ne?
Gittim o kızı Afyon'da gördüm halini, saçı başı dağınık, üstü başı gidik. Bir de şu anki fotoğraflara bakın, kızımın haline bakın.
Siz kendi çocuklarınızı gör, görüp böyle geçiyorsunuz da o küçük çocuğu görmek için mi Afyon'a peşlerine gittiniz?
Bak, hayır çocukları da aldım yanıma, diğer kızlarımı da aldım yanıma.
Niye?
Ya işte evlendim onlara baksın diye. Dört bir de Elif beş. Beş çocuğa bakıyordum ben ablacığım.
Hayır, onlar Afyon'a gittiğinde küçük çocuğu görmeye gittim dediniz ya az önce.
Eşimi tekrar getirmeye gittim ben Afyon'a.
E gitmiş, ne getiriyorsun?
He. Tekrar geri getirme. Evde dört tane çocuk var abla.
Ama işte o
E işte bakıcı
Kim bakacak onlara?
getirme, ama işte o getirmede
arıyor ya.
He.
siz o çocuk hanım, hanımefendiyle hamileyken evlendiğiniz ve o çocuğu da kendi nüfusunuza geçirdiğiniz için kadın sizden gitmek istiyormuş.
Evet.
Siz de çocuğun babası benim, sen de Türk vatandaşı değilsin, ben de o çocuğumu alırım diye onu çocuğuyla tehdit ediyormuşsunuz.
Evet. Hayır tehdit yok.
Aynen. Evet.
Tehdit yok ablacığım. Kesinlikle tehdit yok.
Bunun adı tehdittir ama.
Tehdit kesinlikle yok.
Ama bakın bu anlattığımın adı tehdittir.
He.
Sen benden gidersen, sen benden gidersen çocuğun nüfusu benim üzerime, ben de sana çocuğu göstermem demenin adı tehdittir.
Doğrudur ama kesinlikle tehdit yok. He. Kesinlikle tehdit yok.
Ama bu tehdit işte.
Ya böyle bir şey demedim ablacığım bak. Daha sonra gittim getirdim kendisini. Kendisi dedi ben beraber gideyim.
Ya kadın yalan mı söylüyor?
Antalya Kepez Emniyetine gittik. Aile içi şiddete
Kadın
Onun baldızı bana aradı dedi bunları anlat.
kapalı bir bayanla odada tek konuştular.
aile içi şiddette de anlatmış sizin dövdüğünüzü işte kadın.
Bak bak.
Ama çocuğunu elinden alacaksınız diye yapamıyor bir şey.
Ya dövdüm. Bak ne diyorum? Dövdüğümü söylüyorum.
Niye dövüyorsun?
İki, yani bak dört kişi bir de o birbirine girdiler.
Niye dövüyorsun? Niye dövüyorsun kadını ya?
Abla dövme değil bak. Benim büyük iki kızla,
Bak dövüyorum diyor, dövme değil diyor.
Ya
benim büyük kızla,
Yemin ediyorum asıl tam
inanılır gibi değil ya.
iki tane büyük kızla ablacığım eşim kavga
sen dayaklıksın da yani tövbe yarabbim
İnanılır gibi değil.
ettiler.
ya, girelim reklama.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.